Hatırlıyorsanız yakın zaman önce Stalker Anomaly'yi bitirmiştik. Ancak ben Wish Granter'dan dünya barışını istemiştim. Dünya barışını isteyince oyun hataya düşmüştü. Şimdi bu videoda diğer seçenekleri istersek başımıza neler geliyor, oyun ne şekilde sonlanıyor bunu göreceğiz.
Твоя цель здесь. Иди ко мне.
Hadi bakayım, иди ко мне. Make a wish. Ben şimdi I wish for world peace demiştim oyunu bitirdiğimde.
Путь завершен, человек.
I want the zone to disappear diyeceğim şimdi.
Иди ко мне.
Oo. Birinci seçeneği seçtim az önce. Oyun crash verdi abi. Tekrar deneyeceğim. Oyun crash veriyor. Oyun yine crash verdi. Bize zone'u yok ettirmeyecek. Zone'un kaybolmasını istiyorum diyemiyoruz.
Иди ко мне.
Ee, duty bitirişi yapamıyoruz.
Ты обретешь то, что заслуживаешь.
Humanity is corrupt, mankind must be controlled. Bir de bu seçeneği deneyeyim. Ee, insanoğlu kontrol edilmeli dedik. Ee abi. Ee, hiçbir şey olmadı. Benim oyun sıçtı herhalde ya. Yine büyük bir umutla diğer seçenekleri denemeye çalışacağım. Bir hata verdiriyor. İki de hiçbir şey olmuyor. I wish for world peace git diyor.
Твое желание скоро исполнится.
Kordona geri dön diyor ama onda da bir şey olmuyor.
Иди ко мне.
Şimdi I desire all the riches of the zone. Zone'daki tüm zenginlikleri istiyorum diyorum. Bu da hata. Acaba oyunu bu hale ne getirdi? Bir tane bu silah add-on'u ekledim ama başka da hiçbir şey yapmadım. Make me immortal diyeyim bakayım.
Твое желание скоро.
Aha. Bu çalıştı bir tek. Beni ölümsüz yap dedim. Bir tek Make me immortal mı çalıştı? Bakalım ne olacak? Ölümsüz olmak istiyorum dedim.
Bakalım ölümsüz olduk mu? Ee, şimdi ölümsüz mü oldum ben? Konuşacak mısınız benimle? Bu seçeneği seçince beni buraya gönderdi. Strelok? Sanırım ölümsüzlük bahşedildi bana ha? Ne dersiniz? Bir şeylerin bana saldırmasına müsaade etmem gerekiyor değil mi? Ha, bunlar saldırsın bakalım. Aa, gerçekten ölümsüz oldum.
I've got balls of steel.
Gerçekten şu an ölümsüzüm abi. Bana hasar vermiyorlar. Wow, ya da güçleri mi yetmiyor, zırhım mı çok? Evet, bana zarar veremiyorlar. Ama muhtemelen zırhım hasar görüyordur. Ne yapıyorsun lan? Evet, bu seçenek muhtemelen gerçekten bizi ölümsüz yapıyor abi. Bir de son seçeneği deneyeceğim. Say nothing. Geldik son seçeneğe bakalım. Bunu söyleyince ne olacak? Make a wish. Say nothing.
Иди ко мне. Ты обретешь то, что заслуживаешь.
Bunda hiçbir şey olmuyor. Yani bir şey demiyorum. Anca başında bekliyorum. Say nothing yani pasif seçenek. Tekrar deneyeyim mi? Older Richards. Abi.
Oh shit. Here we go again.